Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz diyelim. Herkese iyi bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun diyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Şöyle gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bayram bizim için bu kadardı. Büyüklerimizi ziyaretimizi yaptık. Hemen tarlaya koştuk. Çünkü bizim işimiz bu. Ne atıyoruz? Biliyorsunuz ki ot ilacı uyguladık. Kök boğazı pas ilaçlarımızı uyguladık ve şu anda hiçbir pas gözükmüyor çok şükür. Şimdi ne veriyoruz? Azot ve kalsiyum gübremizi veriyoruz. Bitkiyi coşturacağız. İki gün böyle hafif hafif yavaş yavaş böyle bir yağmur yağdı. Çok tatlı tatlı. 3-4 gün daha, hatta 10 gün daha gösteriyor da işte ne kadar yağar ne kadar yağmaz bilmiyorum. Ne yapacağız?
Yağmuru da üstünden güzelce toprağa doğru da sızarsa çok çok güzel olacak bizim için. Ondan dolayı şimdi gübrelememize başlıyoruz. Peki neden şimdi Timosan? Arkadaşlar Timosan'ı şu anda seçme nedenim, hem size şunu göstermek istiyorum. Birinci nedenim bir video çekmek. Hani içeriden daha iyi şekilde. İkinci nedenim Fiat'ın radyatörde bir delik var. Risk almak istemiyorum şu anda. Herhangi bir sıkıntı olur. Hani suyunu koyuyoruz ama yani sıcak motora soğuk su koymak doğru değil. Ondan dolayı bununla giriyoruz. Sıkıntı da yok. Allah'ın izniyle yolumuza devam edeceğiz. Bunları dün arkadaşlar normal su borusundan yaptım. Komple kaynatarak işte vesaire. Neden peki böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? Şu dişleri, şuraları plastik diş açılmış. Yani plastik boruya diş açılmış. Sıyırıyor yani direkt sıyırıyordu. Ben de bu şekilde tam ölümlük bir şey yaptım. Durum bu. İtinayla su borusu çekilir. İlk defa çektim çünkü. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Tıkanık olan var mı yok mu bir bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Bismillah diyoruz nasipse. Her şeyimiz hazır. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir sisleme yapıyor. Birazdan size onu da göstereceğim. Maşallah, subhanallah. Büyük traktörle içine girince daha çok böyle haz alıyorum. Neden haz alıyorum? Büyük traktör hacimli ve buğday da kendini çok güzel gösteriyor. Yani gerçekten şu anda çok çok güzel bir şey alıyorum arkadaşlar. Şu orada bir şey var. Hortumu değişeceğiz. Geçen bir zedelenme yapmıştı. O hortumu bir dahaki tur hemen değiştireceğim. Sıkıntı yok. Atışlar güzel. Ya mükemmel ya. Gerçekten mükemmel arkadaşlar.
Çok güzel. Bu boruları değiştirdikten sonra makinenin atışı da değişti. Bakalım. Sıkıntı yaşamayalım. Ve büyük traktörle şöyle bir avantaj da var. Benim açımdan söylüyorum. Bilmiyorum herkes için aynı mı? Nereye attığını rahat görebiliyorum. Yani diğer mesela Fiat'ta şimdi yan camlar biraz buğulu falan, onlar eski cam olduğu için. Ama şimdi burada ben bariz bir şekilde nereye ne attığını görebiliyorum. Bundan sonra da büyük ihtimal zaten Tümosan'la atacağım ilacımı. Hem gece de atabilirim. Ön arka bütün farlar aktif zaten. Fiat'ta da aktif ama net olarak göstermiyor ister istemez. Tabii o da bizim için bir veli nimet. Hepsinin yeri ayrı. BMC'nin de yeri ayrı. Onun yeri ayrı. Bunun yeri ayrı. Onlar, yani bunlar olmadan ekmek kazanamayız. Ama bu ot ilacında hala bir tık yok arkadaşlar. Galiba bir ot ilacı daha atacağız. Çok keskin bir şey atmak istemiyorum. Neden atmak istemiyorum? Yani gerçekten toprağımı öldürmek istemiyorum. Yani benim için otu durdursun kafi. Şimdi de bakın. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir atış. Ot var. Geniş yapraklı otlar türemiş. Çok canım sıkıldı şu anda ama halledeceğiz inşallah. Havalar bir açsın, onları da halledeceğiz. Şu anda güzel bir atım yapılıyor. Şöyle arkadan gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama arkadan da görüyorum yani neyin nasıl attığını.
Şimdi diğer tarlalarda da aynı kısa kısa videolar çekeceğim arkadaşlar. Oraları da görmeniz için. Şu yerde su durduğu için şurası biraz hem kısa hem de sarartılık. Şu bölgeden su geliyor. Oval burası. Hani bazı arkadaşlar, komşular hatta bakın ekmiyor. Oraları bırakıyor ama ben ekiyorum. Ne olursa olsun. Boş duracağını ekelim. Şimdi diğer tarlaya geçiyoruz arkadaşlar.